Cirosu %12 düşen şirketin net karı neden %8 arttı? Bu ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı, hatta imkansız gibi görünen bir soru, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle duruyor başta.
İşte bu sorunun cevabını, yani rakamların ardındaki o stratejik hamleleri ve tabii bu hissenin geleceğine dair ipuçlarını bu derinlemesine incelemede adım adım masaya yatıracağız. Ama başlamadan hemen o kısa hatırlatmamızı yapalım. Bu içerikte duyacağınız analizler ve yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor.
Çok önemli bir nokta bu, evet.
Elimizdeki verilere gelirsek, Astor Enerji'nin 2025 ikinci çeyreğine ait faaliyet raporu ve bir de bağımsız denetim raporu var önümüzde. Amacımız aslında bu raporlardaki rakamların sizin için, dinleyenler için ne anlama geldiğini çözmek.
Ve şirketin finansal sağlığının arkasındaki dinamikleri, o hikayeyi ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Şimdi analizimize isterseniz Astor Enerji'nin içinde bulunduğu oyun sahasına, yani küresel enerji dönüşümü ve elektrifikasyon sektörünün genel durumuna bir bakarak başlayalım. Ne de olsa hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamaz, değil mi?
Çok doğru bir benzetme, başlangıç için mükemmel. Şöyle düşünelim, küresel enerji üretimi ve tüketimi sürekli artıyor. Bu da transformatörlere olan talebi, yani Astor'un ana iş kolunu doğal olarak yukarı çekiyor.
Anladım.
Ve kaynaklarımız şunu özellikle belirtiyor, faaliyet raporunda da var bu. Transformatörlerin yerini alabilecek, hani kökten değiştirecek bir alternatif teknoloji şu an için pek ufukta görünmüyor. Yani temel, vazgeçilmez bir altyapı parçasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bir de bunun üzerine son yıllarda hepimizin bildiği gibi yenilenebilir enerjiye yapılan küresel yatırımlar muazzam bir ivme kazandı.
Evet.
İşte bu durum tüm sektörü yeniden şekillendiriyor adeta. Faaliyet raporunda da altı çizilmiş. Bu Astor gibi bu alanda uzmanlaşmış şirketler için çok ciddi bir büyüme potansiyeli yaratıyor. Rüzgar sanki bu yönden esiyor diyebiliriz.
Peki, sektördeki genel rüzgar bu yönde eserken, şimdi rotayı Astor'un kendi finansal karnesine çevirelim ve o bahsettiğimiz meşhur paradoksa bir bakalım.
Evet, o ilginç noktaya.
Raporlar diyor ki, şirketin cirosu geçen yılın aynı dönemine göre düşmüş. 15.5 milyar liradan 13.6 milyar liraya gerilemiş. Ama işte bu madalyonun sadece bir yüzü.
Hı hı.
Şimdi diğer yüzüne, yani şirketin kasasına gerçekten giren paranın, net karın nasıl arttığına bakalım. Bu nasıl oluyor?
Rakamlar gerçekten de söylediğiniz gibi incelediğimiz hem faaliyet raporu hem denetim raporu bunu teyit ediyor.
2025'in ilk yarısında şirketin hasılatı yani cirosu geçen yılın aynı dönemine kıyasla %12.1'lik bir düşüşle 13.6 milyar TL olmuş.
Evet.
Ancak işte işin ilginç tarafı burada başlıyor. Aynı dönemde satılan malların maliyeti, yani o ürünleri üretmenin maliyeti %15 gibi daha büyük bir oranda azalmış.
%15 mi? Ciro'dan daha fazla yani.
Aynen öyle. Maliyetler 8.3 milyar TL'ye düşmüş. Yani gelirler %12 azalırken maliyetler %15 gerilemiş.
İşte tam da burası çok ilginç bence. Yani daha az satış geliri elde etmelerine rağmen maliyetlerini daha da fazla kısmayı başarmışlar. Bu bilinçli bir tercih mi o zaman?
Tüm göstergeler evet bilinçli bir stratejiye işaret ediyor. Bu akıllı maliyet yönetimi sayesinde şirketin brüt kâr marjı %36.9 seviyesinden %39'a fırlamış.
Vay canına.
Ve sonuç olarak tüm bu gelişmeler bir araya geldiğinde net dönem karı %8.3'lük bir artış göstererek 1.87 milyar TL'ye yükselmiş. Bu her iki raporda da net bir şekilde görülüyor.
Peki bu başarının sırrı ne o zaman? Raporlarda bu stratejiye dair ne gibi ipuçları var? Yani nasıl oluyor da daha az ciro yapıp daha çok kâr edebiliyorlar? Mekanizma ne?
Raporlardaki veriler aslında oldukça açık. Şirket bilinçli bir şekilde daha karlı ürün gruplarına ve daha karlı pazarlara yönelmiş görünüyor. Özellikle dikkat çeken bir nokta var. İhracatın toplam hasılat içindeki payı %50'ye kadar yükselmiş. Bu çok önemli bir gösterge.
Yarı yarıya yani.
Evet, yarı yarıya. Bu da bize şirketin artık sadece hacim peşinde koşmak yerine karlılığı önceliklendirdiğini, daha seçici davrandığını düşündürüyor açıkçası.
Anlaşıldı. Karlılık tarafında belli ki ince bir ayar, bir optimizasyon var. Peki şirketin genel mali yapısı yani bilançosu ne durumda? Bu karlılığı taşıyabilecek kadar güçlü mü? Ayakları yere sağlam basıyor mu?
Bilanço tarafına baktığımızda evet oldukça güçlü bir tablo görüyoruz. 30 Haziran 2025 itibarıyla şirketin kasasındaki nakit ve benzeri varlıklar yaklaşık 4.7 milyar TL.
4.7 milyar nakit.
Evet. Buna ek olarak bir de kolayca paraya çevrilebilecek finansal yatırımları var, o da 5.7 milyar TL civarında. Yani topladığımızda yaklaşık 10.4 milyar TL'lik bir likit, yani hazır ya da hemen paraya dönebilecek bir varlıktan bahsediyoruz.
Muazzam bir rakam.
Gerçekten öyle.
Bu likidite seviyesi de şirketin finansal esnekliğini ve direncini gösteriyor aslında. Hatta faaliyet raporunda hesaplanan bir oran var, nakit oranı 0.87 olarak belirtilmiş.
0.87 nakit oranı. Bu ne anlama geliyor peki? Daha basit bir dille anlatırsak?
Şöyle ifade edeyim, bu oran kabaca şirketin kısa vadeli, yani bir yıl içinde ödemesi gereken borçlarının %87'sini sadece kasasındaki o hazır nakit ve benzeri varlıklarla hemen şimdi ödeyebileceği anlamına geliyor.
Anladım. Yani eli oldukça rahat.
Kesinlikle. Bu finansal esneklik açısından çok önemli bir gösterge.
Tüm bunların anlamı ne? Yani bu kadar büyük bir nakit gücü pratikte ne işe yarıyor? Sadece kenarda duran bir para mı bu? Yoksa aktif olarak kullanılıyor mu?
Yok, sadece kenarda duran bir para değil tabii ki, bundan çok daha fazlası. Bu güçlü likidite bir yandan beklenmedik durumlara, operasyonel risklere karşı önemli bir güvence, bir tampon görevi görüyor.
Hı hı.
Ama diğer yandan ve belki daha da önemlisi, şirketin büyüme hedeflerini destekleyen projelere kaynak sağlıyor. Faaliyet raporunda detayları verilen o kapasite artırımı planları, yeni fabrika yatırımları, Ar-Ge çalışmaları gibi adımlar var ya.
Evet.
İşte bu nakit gücü sayesinde bunlar mümkün oluyor. Ayrıca şunu da eklemek lazım, raporlarda görüyoruz ki piyasa koşulları uygun olduğunda TL reskont kredileri gibi avantajlı, yani düşük maliyetli finansman kaynaklarını da oldukça etkin bir şekilde kullanmışlar. Yani bu nakit hem bir savunma kalkanı hem de şirketin ileriye dönük adımlarını destekleyen bir büyüme motoru işlevi görüyor.
Devam edelim o zaman. Az önce baktığımız o artan karlılık marjları, bir de güçlü nakit pozisyonu var tabii. Bütün bunlar şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor.
Kesinlikle.
Bu pozisyonu daha iyi anlamak için şimdi şirketin güçlü, zayıf yönlerine, fırsatlarına, tehditlerine, yani şu meşhur SWOT analizine bir girelim diyorum.
Aynen öyle. SWOT analizi şey gibi, hani bir şirketin röntgenini çekmek gibi aslında. Hem şu an nerede onu net görüyoruz, hem de gelecekte, yani hangi rüzgarlar işine yarar, hangi fırtınalara dikkat etmesi gerekir, bunları anlıyoruz. Sizin için de bayağı bir yol gösterici olur.
Harika. O zaman güçlü yönlerle başlayalım mı? Raporda ilk dikkat çeken, zaten konuşmuştuk biraz, şirketin karlılığındaki o artış. Rakamlar gerçekten iyi görünüyor, değil mi?
Hem de nasıl? Şöyle hızlıca özetleyeyim isterseniz. Brüt kar marjı %37'lerden %39'a çıkmış. FAVÖK marjı, yani bu faiz, vergi, amortisman öncesi kar dediğimiz şey, o da %31'lerden %32'nin üzerine, hatta net kar marjı 111'lerden neredeyse %14'e fırlamış.
Vay canına.
Bu tesadüf değil tabii. Şirket bilinçli olarak daha karlı işlere yönelmiş. Yani tabiri caizse kaliteye oynamış. Bunun net göstergesi bu rakamlar.
Anladım. Bir diğer güçlü yön de ihracat galiba.
Rapor diyor ki, satışların yarısı yurt dışına yapılıyormuş ve 100'den fazla ülkeye satış var. Bu müthiş bir ağ yani.
Evet, bu çok önemli. Şirketin sadece Türkiye'de değil, yani global pazarda da bayağı dişli bir rakip olduğunu gösteriyor bu.
Hı hı.
Aynı zamanda pazar çeşitlendirmesi yapmış oluyor, riski dağıtıyor. Bir de tabii döviz girdisi sağlıyor ki bugünümüz ekonomisinde biliyorsunuz büyük avantaj.
Doğru, doğru. Peki, şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım biraz. Zayıf yönler neler? Raporda ilk göze çarpan hasılattaki o %12 civarı düşüş. Bu ilk bakışta biraz kafa karıştırıyor sanki. Hani karlılık artarken hasılat niye düşüyor?
İşte orası çok ilginç bir nokta. Haklısınız, ilk bakışta insan bir duraksıyor, ne oluyor diyor. Ama biraz derine inince durum farklılaşıyor. Bu düşüş büyük ihtimalle az önce bahsettiğimiz stratejinin, yani o karlılığı düşük işlerden çıkıp daha yüksek karlı işlere odaklanmanın bir sonucu.
Ha, anladım. Yani az satıp öz kazanmak gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Hasılat düşerken karın bu kadar fırlaması tam da bunu işaret ediyor aslında. Birazdan bir örnekle anlatınca daha da netleşecek bu.
Tamamdır. Peki başka zayıflık var mı? Şu rekabet kurulu cezası meselesi var bir de sanırım.
Evet, o da bir risk faktörü. Rekabet Kurulu rekabeti kısıtlayıcı eylemlerden, yani kanunun dördüncü maddesini ihlal ettiği gerekçesiyle yaklaşık 340 milyon TL gibi bir ceza kararı almış. Şirket de ne yapmış? İhtiyatlı davranmış. Olası bir hani erken ödeme indirimiyle yaklaşık 253 milyon TL'lik bir karşılığı ayırmış finansallarında.
O bayağı bir meblağ.
Öyle ama şu var, bu karara karşı yargı yolu açık. Yani henüz kesinleşmiş bir durum değil bu. Ama evet, bir risk faktörü olarak not etmek lazım.
Anlaşıldı. Şimdi biraz da geleceğe fırsatlara bakalım. Burada sanki küresel enerji dönüşümü başrolde gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Belki de işin en heyecan verici kısmı burası. Yani düşünsenize, yenilenebilir enerjiye bu kadar yatırım yapılıyor, enerji depolama ihtiyacı artıyor. Bir de tabii elektrikli araçlar. Özellikle o EV şarj altyapısının yaygınlaşması.
Evet, her yerde konuşuluyor.
Bütün bunlar şirketin ürettiği transformatörler, anahtarlama ekipmanları için devasa bir talep potansiyeli demek. Sadece şu EV şarj pazarının bile önümüzdeki 10 yılda yıllık ortalama %24 gibi acayip bir hızla büyüyüp 360 milyar doları geçmesi bekleniyor. Astor'un da tam bu alanlarda ürünleri var zaten.
Bu gerçekten büyük bir dalga desene. Peki şirketin kendi attığı adımlar, yani bu fırsatları yakalamak için yaptığı bir şey var mı? Şu yeni fabrika yatırımından bahsediliyordu raporda.
Ha, işte o çok stratejik bir hamle.
Ankara'da 200 dönümden büyük bir araziye yeni bir fabrika kuruyorlar. Buradaki asıl hedef dikey entegrasyon. Yani transformatör üretiminde çok kritik bir girdi olan o özel iletken teller var ya.
Emaye veya kağıt kaplı bakır alüminyum teller.
Evet, işte onları yıllık 12 bin ton kapasiteyle artık kendisi üretecek. Bu yaklaşık 50 milyon dolarlık bir yatırım ama hem maliyetleri düşürme, karlılığı daha da arttırma potansiyeli var, hem de tedarik zincirinde elini inanılmaz güçlendiriyor. Kendi ana girdini üretmek büyük bir konfor alanı yaratır yani.
Çok mantıklı bir yatırım o zaman. Fırsatlar tamam ama tehditler de var tabii. Küresel ekonomide bir yavaşlama ihtimali sanırım ilk sırada.
Doğru. Satışlarının yarısını ihracattan yapan bir şirket için global bir yavaşlama olursa dış talep düşebilir. Bu bir risk. Şirketin kontrolü dışında ama tabii ki izlenmesi gereken bir faktör.
Ve tabii, üretim yapan her şirketin kabusu, ham madde fiyatlarındaki oynamalar. Özellikle bakır gibi metallerde herhalde.
Aynen öyle. Ham madde fiyatları çok oynak olabiliyor. Bu da karlılık üzerinde baskı yaratabilir. Fakat işte burada az önce konuştuğumuz o dikey entegrasyon yatırımı biraz kalkan olabilir. Kendi iletken telini üretmeye başlaması bu riski bir nebze olsun azaltacaktır diye düşünüyorum.
Peki, tüm bu finansal stratejik verileri şöyle bir birleştirdiğimizde, sizin için, yani bu şirketi takip eden, analiz eden biri için sonuç ne? Şöyle herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyebilir miyiz bütün bu tabloyu?
Elbette. Bakın şöyle düşünün. Lüks bir pastane işletiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Bu yıl dediniz ki ben şu ucuz ama karı az poğaçaları biraz azaltayım. Onun yerine daha az sayıda ama çok daha karlı olan hani o özel tasarım düğün pastası siparişleri var ya, onlara odaklandınız.
Hı.
Şimdi toplam cironuz düştü. Evet, belki dükkana giren çıkan azaldı gibi göründü ilk başta ama ay sonunda kasanıza giren net karınız adeta patladı.
Anladım, anladım.
İşte Astor'un durumu da temel olarak buna benziyor. Şirket şirketin ne kadar sattığına değil de sattığından ne kadar kazandığına odaklanmış durumda. Bu bilinçli bir tercih, bir strateji.
Harika bir özet oldu. O zaman sonuç olarak diyebiliriz ki, Astor Enerji'de gördüğümüz bu ciro düşüşü aslında bir zayıflık değil, tam tersine bilinçli bir, akıllı ve karlı büyüme stratejisinin çok net bir sonucu.
Kesinlikle öyle. Peki size sorayım o zaman. Sizce şirketin bu ana ham maddeyi de kendi üreteceği yeni fabrika yatırımı, bu bahsettiğimiz karlılık marjlarını daha da yukarı taşır mı? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.
Son olarak hatırlatalım, bu içerikte yer alan bilgiler yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Yatırım kararları kişisel durumunuza ve risk toleransınıza uygun olarak mutlaka profesyonel bir danışmanlık alınarak verilmelidir.